Değerli öğrenci adaylarımız, ben Profesör Doktor Selçuk İpek, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölüm Başkanıyım. Yakın zamanda zorlu bir sınav sürecini arkalarında bırakarak üniversite tercihlerini yapmaya hazırlanan sevgili öğrencilerimize gelecekteki yaşamlarının temelini oluşturacak lisans öğretimine ilişkin yol göstermek ve bölümümüz hakkında bilgilendirme yapmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Unutmamak gerekir ki lisans öğrenimi tercih yapmış olduğunuz alanda iyi bir biçimde yetişmenize ve bu ülke için değer yaratan bireyler haline gelmenize önemli katkı sağlayacaktır. Maliye Bölümü öğretim planı, maliye eğitiminin yanı sıra hukuk, ekonomi, muhasebe gibi birçok alandan farklı dersleri kapsayacak şekilde oluşturulmuştur. Maliye Bölümü öğrencileri 4 yıllık eğitim süresi boyunca kamu maliyesi, kamu ekonomisi, maliye tarihi, vergi hukuku, Türk vergi sistemi, Türk bütçe sistemi, hazine işlemleri, maliye politikası gibi pek çok önemli dersi zorunlu ya da seçmeli olarak almaktadır. Kamu ve özel sektörün ihtiyaçları göz önünde bulundurularak tasarlanan bölüm öğretim planı, Türkiye'de ve dünyadaki güncel mali ekonomik gelişmelere dikkate alınarak belirli aralıklarla revize edilmektedir. Bu çerçevede öğretim planında yer alan derslerin çeşitliliğinin bölümümüzden mezun olan öğrencilerimize gerek kamu kurumu sınavlarında gerekse özel sektördeki iş görüşmelerinde önemli yarar sağladığını belirtmek isterim. Ayrıca maliye bölümü mezunlarımız başta Hazine ve Maliye Bakanlığı olmak üzere pek çok kamu kurum ve kuruluşunda müfettişlik, uzmanlık, idari hakimlik, kaymakamlık, mali müşavirlik ve bunun yanında kamu ve özel sektör kuruluşlarının Mali Hizmetler Departmanı'nda çeşitli iş olanaklarına sahip olduklarını ifade etmek gerekir. Buna ek olarak akademik kariyer hedefleyen öğrencilerimiz de lisans öğretiminin ardından tezli ve tezsiz yüksek lisans ve doktora programlarına başvurabilmektedir. Bütün bunların yanı sıra bölümümüz öğrencileri Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi öğrenci değişim programları ile yurt içi ve yurt dışından çeşitli yükseköğretim kurumlarında eğitim görme imkanı elde etmektedir. Akademik yönden olduğu kadar öğrencilerinin sosyal, kültürel ve mesleki açıdan da gelişimini önemseyen bölümümüzde maliye topluluğu aracılığıyla birçok etkinliğin gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Öğrencilerimiz istedikleri takdirde maliye topluluğuna üye olarak aktif bir biçimde topluluk çalışmalarına katılabilmektedir. Topluluk bazen bir sosyal sorumluluk projesine destek olma, bazen de çeşitli organizasyonlarla işbirliği yaparak düzenlenen kültür turlarına katılma gibi farklı alanlarda faaliyetlerde bulunmaktadır. Son olarak üniversite tercihlerinizin öncelikle size ve ailelerinize, daha sonra yaşadığınız topluma ve ülkemize hayırlı olmasını dilerim. Maliye Bölümü adına siz değerli öğrencilerimizi tebrik eder, hayat boyu başarılı olmanızı temenni ederim.